Merhabalar arkadaşlar.
Hayır. Anne konuşma, baba konuşma. Bir müzik çalıyorum.
Ben de müzik çalıyorum, halay çekiyorum.
Hayır konuşma.
Dur. Ada şimdi şarkıyla açıyor.
Konuşma.
Tamam, sen kendi şarkını söyle. Halay mı bu mu?
<laughs>
Ya anne konuş.
Biraz yavaş bir giriş oldu sanki Ada.
Daha böyle enerjik, daha hareketli bir şeyler Ada. Modumuza düşürme.
Hayır yavaş yavaş. Yavaş yavaş hızlanacak.
Hızlanacak galiba.
Ada sen bir şarkı yazmışsın bugün.
Sen kendi kalbinden, kalbim, ellerinde acılar.
Hayır dur dur.
Dur dur, bugün bir şarkı yazdı.
Ya şarkıyı söyleyeceğim işte.
Söyle şarkını.
İşte şimdi başlıyoruz. Ter içinde kalmıştım. Onları hep eve gelince çok terlemiştim. Annem babam yoktu. Kimse yoktu. Evim bomboştu.
Allah Allah.
Sanki bir hırsız çalmıştı.
Aa.
Aha, aha,
Aa.
<laughs>
aha.
Aa.
Ter içinde keltoş onları kaçırmıştı sopasında.
Rap yapıyor.
Sopo sopo sopora yaşayan yara yara.
Yaram yaram.
Aa,
<laughs>
Hey, tamam.
ya kapara
Başlıyorum. Evet, herkese iyi akşamlar. Daha fazla bu şeyi uzatmak istemedim. Sıkılan olabilir, sıkılmayan olabilir. Şimdi bugün şahane bir etkinlik yapıyoruz.
Nasıl bir etkinlik bu?
değişik bir tane ama tehlikeli.
Çok tatlı bir etkinlik. Kesinlikle ebeveynleriniz olmadan, yani ailece yapmadan bunu yapmıyorsunuz. Çünkü işin içinde bir iğne var.
Evet.
Böyle kazık gibi bir iğne hem de. Ama çok...
Nasıl ben bilmiyorum ki.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Önce balon şişireceğiz Ada.
Tamam.
Şişiriyorum.
Şişirelim.
Sen al sen de.
Ben şişiremiyorum.
Ben ağzındakini bana vermek zorunda değil.
Ben de şimdi. <laughs> Sen Adayı sen doğurdun ya.
<laughs>
Niye <laughs> çekiniyorsun?
Yalıyor, yalıyor. <laughs>
<laughs>
Pembeyi çok seviyorum çünkü. <laughs>
Üflemiyorum.
Ay.
Nasıl üflüyorlar anne?
Evet arkadaşlar, gördüm.
Baba sen
Al, önce Ada yaladı, ben yaladım.
Bugün de
sıra sende.
buradan anlayacağımız üzere Nazlı balon da şişiremiyor.
Baba sen de yala.
Balon da şişiremiyor. Bugüne kadar neyi yapamadım bana bir söyler misin?
Balon şişiremedi.
Bir tek balon şişiremedim.
Bağlayabileceğim bunu.
Hadi üfle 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 de üfle.
Biraz da ben mi şişireyim?
Anne sen şişiremez. Bak patlar anne.
Hadi bakalım. Bunu da bağlayalım.
Anam bağlayıcı, anam kadın.
Evet. Anam bağlayıcı.
Anam resmen bir en güzel kadın.
Bir tane de sarı yapayım.
Bütün gün
Annemin çok şişmiş yaraları.
yapmadığı yaramazlık kalmayan bu koca yürekli evlat. Ağlamalar, krizler, çığlıklar, kıyametler. Neymiş babası?
Sıcak kahve. <laughs>
Babası yatağını mı?
Kahveni çek. Kahveni kenara çek.
Anne kahvenin kenarına şey.
Çocuk korktu bak.
Ben de korktum.
Çok korktum.
<laughs> Tamam hadi geçtim.
Şimdi bir de buna ağlayalım. 6 yaş krizlerinde bir de buna ağlayalım. Hep beraber oturup
Arkadaşlar bakın kalbi göstereyim size. Daha önce video çekmeden önce şu kalbi yaptım.
Evet, az önce de origami yaptı. Dergide gördü.
Origamiyi öğrenmiştik.
Evet, dergide gördü.
Hayır.
Tamam yeter aşkım.
Yeter mi?
Yeter. Ama çok büyük olması değil.
Dergiden bakarak yaptım.
Evet. Dergiden kendi kendine bakarak kesti, yapıştırdı. Bu aralar origamiye çok merak saldı. Videoları açıyor, kesiyor, biçiyor ve bizden hiçbir şekilde yardım almıyor.
Evet. Anne, anne, anne sıcak değmesin.
Evet, kahvesini alalım.
Ay bir hafta yine kahve içtirmiyorlar ha dostlar. İmdat.
Ay kahveyi neden?
Bu kadar basit patlayan balon patlamaz hale gelecek. Nasıl olacak acaba?
Kahveden bam diye patlıyor. İğneden mi patlamayacak?
Evet.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
İğneyi batıracağız ve balon patlamayacak.
Çilekli dondurma, çilekli dondurma, çilekli limonlu. Evet şimdi ne yapıyoruz kral?
Yerim ben bunu.
Bir de patlasın. Evet şimdi selobantımızı alıyoruz.
Sola bantla belki patlayabilir.
Şöyle bir tur attırayım mı? Ne yapayım?
Yok, yeter. Sadece küçük bir parça yapıştıracaksın.
Tamam. Yapıştırdım.
<laughs>
Makas.
Makas nerede da? Bir tane bir makas.
Makasla diye kesin. Bak dikkat et.
Kes bakalım.
Ben daha çok aç. Değerse patlar balık.
Değer mi hiç? Değer mi hiç?
Bir de şuradan şöyle bir çapraz at. Küçük bir parça.
Şöyle bir çapraz at bebeğim. Değer mi hiç?
Küçük bir parça. Büyük gerek yok.
Bir dünya sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle?
Üçüncüyü de yapalım mı?
Bence yeter.
Tamam, bu hazır. Şunu da bağlayalım.
Ne kadar da heyecanlı değil mi? Evet.
Diğer balonu da yapıştıralım.
Ne diyorduk? 6 yaş sendromu diyor. Ben Adanın 3. yaşına girdiği andan itibaren inanılmaz şoklanmıştım. Çünkü çocuk bir anda bebeklikten çocukluğa evrilmiş. Karakteri, hareketleri, yani bütün duruşu her şeyle değişmişti.
Ada bir de çapraz yap buna.
Fakat bu 6 yaşta yine bambaşka bir değişim oldu. İnanılmaz isyankar, inanılmaz duygusal.
Anam, anam kirlenme sanam.
<laughs>
Böyle şarkı.
Anam canım anam benim.
Anam kurban. Anam ne ya? Anam. Anam kurban evladım gel.
Tamam.
Birinciyi yaptım ama ikinciyi yapamadım maalesef.
Dişleri çıkıyor. Arkalardan ve önden dişleri düştü. Onlar çıkıyor. Arkadan bir dişi bayağı rahatsız etti.
Bak
Ateş yaptı. Sarı sarı dişlerini çekmeyelim bence. <laughs> Bunlar mı acaba tetikliyor bu krizleri falan diye düşünmüyor değilim.
bir şey söyleyeceğim. Eğer sallanan bir dişini çekerseniz diş hastalığı olabilir. Yani doktor çekse daha iyi olur.
Evet.
Evet.
Ya da kendi kendine.
Evet, hadi arkadaşlar.
Ben
Biz bunu balon şişirmek için bu <laughs> videoyu açmadık.
ne için açtım? Ben unuttum.
<laughs>
Kafam karışmış olabilir şu an.
Evet.
Balonları pat diye şişiriyor.
Aynen patlayışıyor balonlar annem.
Tamam.
Değer.
Tamam. O kadar çok.
Bakalım değer mi, değer mi, değer söyle bir rüya ömür boyu. Burayı da yap anne.
Boynum yanar mı yanar mı içim kalbime sıcaklık sıcaklık kalbim içime sevgim içim
Aa, nasıl sallıyor? Sıcaklığı.
Ada ileride şarkıcı olursan tüm bunları kayıt altına
bütün dünya.
Çocuk da sanatın bütün dalları hakim maşallah sana.
alıyoruz. Hayır, bunları kayıt altına alıyoruz. Küçükken nasıl salladığını.
Aynen. YouTube'da salladığı şarkılarla.
Gözlerini ne yapıyorsun, gözlerini?
Hangi renkten başlamamı istersiniz?
<laughs>
Pembiş en sevdiğim renk.
Pembeden.
Şimdi ben bunu ilk kez yapıyorum. Bunu bana Ahmet söyledi.
Bakalım.
Patlamama garantili dedi.
Ada sen biraz uzak dur istersen, korkabilirsin. Belki patlayabilir.
Ben de korkuyorum aslında ama.
Ortasında yap, tamam mı? Ortasına.
Şuraya dur. Şuraya batacaksın. Bekle.
Bismillah. Buraya mı?
Evet arkadaşlar, iğneyi şimdi yukarı kaldır, hızlıca indir.
O kadar.
Hı hı.
Aa, aa.
Aa, iyice batır batır batır.
İyi ki doğdun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi balon patlamadı. İğne sonuna kadar sok.
İğneyi çıkarırsam,
İğneyi çıkartırsan oradaki delikler hava boşalıyor sadece.
o zaman çıkarıyorum, diğerini deniyoruz.
Patlama olmuyor. Evet, çıkart.
Buradan hava çıkmaya başladı. Çok tatlı.
Evet. Şimdi buna gelelim.
Ay.
Ne dedik? Anne babasız kesinlikle bu şey oyunu yapmıyor.
Evet, bu iğne çok tehlikeli bir iğne çünkü.
Ay çok şaka gibi ya.
Aa! <laughs> Gördüğünüz gibi patlamayan balon yaptık. Evet. <laughs>
Ben dergimi yapmaya devam ediyorum.
Evet, üçüncüye gelelim. Aa! Bu bir mucize olmalı Ada.
Evet.
<laughs>
Ben dergimi yapmaya devam ediyorum.
O zaman arkadaşlara bir bay bay diyelim.
O zaman
Bay bay ben
Ada.
evet.
dergi. Bir şeyi kırın ya.
Ya bir beğenmiyorlar Ada. Ay patlattı. <laughs>
Anne ödümü kopardın.
Ay korkutuyorsun çocuğu.
Değiştim ya biraz değiştim.
<laughs>
Halay çekim derken.
O zaman arkadaşlar bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza artık abone olmayı rica ediyoruz.
Ada 100 beğeni iste Ada.
Bir beğeni, bir yüz.
Evet artık beğenin lütfen.
1100 beğeni.
İstiyoruz artık lütfen.
1100 beğeni istiyoruz lütfen arkadaşlar.
Abonelik istiyoruz. Efendime söyleyeyim beğeni istiyoruz ve yorum istiyoruz.
Evet.
Çok eğleniyoruz. Sizin de eğlenmenizi istiyoruz ve hep birlikte bir aile olalım istiyoruz. Burada YouTube kanalımızda çok eğlenceli etkinlikler yapacağız sizlerle birlikte.
Evet.
Görüşürüz.
Ada dergisine gidecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Dergime gittim ben.
Git bakayım dergine. Bay bay. Böyle şimdi akşam boyunca. Evet arkadaşlar.
Ya.
Dün yaptığımız puzzle'da duvarın aslı da. Gördüğünüz gibi. Puzzle'ı göster.
Artık kahve içebilirim. Çok cıvıtıyor ona da.
Bak burada.
Evet. Evet.